Günahın bilirsen yürek hakikata götürür. Sitreye çıkarsın en yüksek arşa, Beyt-i Mamur'a, meleklerin olduğu yere. Ab-ı Kevser'e girersin. Yayın iki ucu veya daha yakın hakla görüşürsün. Perde açılır, sır açılır, sır Ali'dir. Şaha selam olsun. Nefsini öğrenmek istiyorsan Kamil seni yola en güzel şekilde hazırlar. Kendini bilirsen hakkı da bilirsin. Varın odur. Yokluğun da odur. Kurallara uy, edebin bil. Öyle gel. Nefsini öldür öyle gel. Meydan kırklar meydanı, aşk meydanı. Hü diyen sesler olalım. Aşkı anlatan sözler olalım. Ali aşkına, Abbas aşkına, Zeynel aşkına, İmam Hüseyin aşkına. Bu yolda bizi ayırma Piro. Gönlümüz onurdan yana durabilen insanlarda onuru, duruşu bize İmam Hüseyin sergiledi, gösterdi. Biz de o aşkı aldık geldik. Aşk ola, marifet gerçek ola. Seven sevdiğiyle bu şekilde bütünleşir. Nefesler hakikattır. Eren evliya sözleri hakikattır. Kur'an'dan alıntı ayetlerdir. Hak olanı söylerler. Batıl giremez içine. Yok olur, kaybolur. Ondan herkese gizli kalıyor. Ermek için derviş olmak gerek. Yola hazırlanmalıyız. Deryada damla olmak, deryayı bulmak demektir. Allah mutlak güç sahibidir. Bak duydunuz, Ali Ali. Ali'dir hakikat. Eren evliyalar niye hep Ali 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 demiş? Ali içimizdeki enerjinin ta kendisi. Sadık yardır. Benliğini yenersen döner gelirsin. Hak meydanında sorgu verirsin. Sorgumuz Musahibimizle olur. Musahip dün gece bana 5 tane üzüm tanesi kopardı. Asmanın en lezzetli 5 taneciğini bana ikram etti. Dedi, Ehl-i Beyt aşkına olsun. Hak dedik birini yedik. Muhammed Ali dedik birini yedik. Fatma Ana dedik birini yedik. Hasan Hüseyin dedik. Kalanı yedik. Hak olan bak bugün konuşuyor. Konuşan Ali'dir. Virani diyor ya, viraneyim şimdi düştüm derdine, vücudum gark oldu çile bendine. Gönül solmaz oldu kendi kendine, söyler derhanımda dilimdir Ali. Ali hepimizin derhanında. Ali bendesiyiz. Ali çocuklarıyız. Ali'ye gönül veren herkese selam olsun. Öyle zor değil ki. Bu yol zor değil. Aşk yolu zor olabilir mi? Cefası kimsenin sana inanmaması. Herkesin seni dışlaması, geçmişe yaptığın şeylerle seni yargılaması. Biz günahımızı bildik, dara durduk. Allah zorumuzu kolay eder. Hamdü sena Ali'yedir. O Rahmandır, o Rahim'dir. O din gülünün malikidir. Diyor ya, söyle ki gündüz gece, Tanrı tek, Tanrı yüce. O doğmadı, doğurulmadı. Kimse de ona denk olmadı. Alnının ortasında hakikati anla, ondan sonra gel. Damga budur. Hak alnının ortasındadır. Beynin şoförü sensin. Hakla bütünleşirsen sürecek haktır. Sen sadece yaşayan, kendinle yoğunlaşan, dara duran, Hakkın seçilmiş kulu oluyorsun. Hak da güçlendiriyor. Allah Allah dedin mi için ürperiyor. Gerçek hakikati görüyorsun çünkü. Gerçeğe selam olsun. Canımız Ali'ye kurban olsun. Ali'nin çocukları Ali, Muhammed masumdur. Kim ki Muhammed'i sevmez, Ali'yi de sevmez. Muhammed'e yapılan iftiralar, kendi bozuklukları.
İslam Muhammed'in ahlakıyla geldi. Kıymetini bilmemiz lazım. Ali o kadar ilim bilim sahibi. Muhammed yanlış biri olsaydı Ali onun için kılıç savurur muydu? Sevgi kılıcını çeker miydi? Ali biliyordu Muhammed masumdur. Biliyordu Muhammed'e karalar atılacak. Kitabın zahiriyle kendini aldatan ahmaklar Muhammed'i karalayacak. Ama öyle değil. Gerçeği bilmiyorsunuz. Kendinizi okumadınız ki. Görebilirsen tebliğci sensin. Hakikat sensin. Bedende nur olan sensin. İyilik de var, kötülük de var. İnsanın yapısında ikisi de kavimler halinde. Hangisine uyarsan onun kulusun. İyiliğe uymamız lazım. Nur yüzlü şaha uymamız lazım. Allah eren evliyaların yokluğunu vermesin. Din adamları insanları uyuşturdu. Hacılar, hocalar, dedeler. Benliğini yenen insan ben dedeyim der mi? Bizim dedemiz de, pirimiz de Ali'dir. Dört kapı 40 makamı bilendir. Allah eyvallah, gönüller gerçeği her zaman söyler inşallah.